Selam herkese, benimelim tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizinle iki leziz tarif paylaşacağım. Öncelikle içecek kısmından başlayalım. Çilekli matcha latte yapacağız. Hepimizin evde yapabileceği bir içecek, dışarıda görüp bayıldığımız <laughs> içeceklerden bir tanesi. Öncelikle buzlukta dondurulmuş çileklerim vardı. Çileklerin soğuk ve hafif buzlu olması çok güzel bir his veriyor. Böyle frozen hissi veriyor. Yalnız bunu yaparken <laughs> benim yaptığım hatayı yapmayın lütfen. Derin bir kapta, e, iyice çilekleri ezin. Çileklerin hafif ağza gelmesini ben seviyorum. Pipet yardımıyla içeceğim. O yüzden biraz taneli bıraktım. Çilekleri ezerken içerisine iki çorba kaşığı da şeker ekledim. Bu tarife göre yaklaşık üç bardak kadar içecek altına koyabileceğim miktarda çilek püresi hazırlamış oldum. Tadı nefis bu arada, kaşık kaşık yiyebilirsiniz. Kullandığım matcha tozu yerli üretim ve yüzde yüz matcha. İçerisinde farklı herhangi bir içerik yok. Güvenebileceğiniz bir marka. Açıklama bölümüne yazacağım. Matcha'yı açmak için tabii su kullanmanız gerekiyor. Direkt toz halinde kullanamıyorsunuz. Çırpıcı yardımıyla karıştırdım ben. Siz matcha karıştırıcısıyla da yapabilirsiniz. Bardağın en altına çilek püresi, üzerine bolca buz, üzerine süt ve yavaş yavaş matchamı ekliyorum. Şunların renginin güzelliğine bakar mısınız lütfen? <laughs> Üzerine bir parça da çilek kondurdum ve nazikçe karıştırarak içtim. Bu yaz bitmeden mutlaka denemenizi önerdiğim içeceklerden bir tanesi oldu. Peki ya şu şıkırtı sesi, buzların birbirine ve cama, bardağa çarpma sesi beni inanılmaz mutlu ediyor. Ve gelelim ikinci tarife. Yine yaz aylarına çok yakışacağını düşündüğüm bir kurabiye yapacağız hep birlikte. Naneli kurabiye. Daha önce naneli kurabiye yemiş miydiniz? Gerçekten nefis oluyor. Bu tarifi denemelisiniz. Yaklaşık on beş yirmi adet taze nane yaprağının üzerine üç dört çorba kaşığı kadar şeker ekledim. Normal bir kurabiyeye oranla daha az şeker eklemeyi tercih ettim. Bu arada nane hiçbir şekilde acılık vermiyor. Hmm, çok güzel bir aroma veriyor. Naneyi ve şekeri homojen olacak kadar iyice ezdikten sonra üzerine bir büyük yumurtayı kırıyorum. Yumurtayla nane karışımını güzelce homojen hale getirdikten sonra üzerine tarifte bir buçuk su bardağı kadar un yazıyordu ama ben, e, yedire yedire bu unu eklemeyi tercih ettim. Birazcık, e, yoğunluğunun az olmasını istiyorum çünkü. İçerisine iki çorba kaşığı margarin ya da tereyağını ekliyorsunuz. Onlarla birlikte karıştırıyorsunuz. Dediğim gibi unu azar azar ekledim. Bunu yaparken canım ahşap zarif kaşığımı kırdım.
Aslında tahmin etmeliydim bu hamuru bu kaşıkla karıştırmamam gerektiğini. Maalesef kırıldı. Ee, videonun devamında metal kaşıkla devam ediyorum karıştırmaya. Bunlar böyle homojen olana kadar yavaş yavaş un ekleyerek karıştırıyorsunuz. Nihayetinde ben de hemen hemen bir buçuk su bardağı kadar un eklemiş oldum. Elinize alacak kıvama gelecek kadar da un ekleyebilirsiniz ama ben dondurma kepçesi yardımıyla kurabiyeleri almayı tercih ediyorum genellikle. Böyle şeklinin hafif bozuk olması hoşuma gidiyor. Siz elinizle böyle yuvarlayıp hafif bastırarak da şekil verebilirsiniz. Ee, eline karıştırmadım. Kaşıkla karıştırabilecek kıvamda bir yoğunluk istiyorum çünkü. Biraz daha un eklerseniz elinizle yoğurmaya devam edebilirsiniz. İçerisinde kabartma tozu ya da başka herhangi hiçbir şey yok. Ve naneye aslında çikolata da çok yakışır. Dilerseniz beyaz damla çikolata ya da normal, e, bitter damla çikolata da kullanabilirsiniz. Ben sade naneli yaptım. Üzerine limon rendeledim. Zest gibi. Naneli limon çok yakışıyor. Limonun suyunu da sıkabilirsiniz bu arada, daha da yüksek bir aroma isterseniz. Nefis bir tarif. Çayınızın yanına, kahvenizin yanına bu yaz yine mutlaka denemenizi önerdiğim tariflerden oldu.
Ispanaklı böreğimiz çok güzel oldu bak.
Dondurma kepçesiyle güzelce yerleştirdiğim kurabiyelerimi yaklaşık yine böyle yüz seksen derecede alt üst fan ayarında, e, böyle yedi on dakika aralığında hafifçe kızarana dek pişirdim ve çıkardım. Soğumaya bıraktım. Dışı çok güzel, hafif çıtır, içi de yumuşak ve, ım, şimdi göreceksiniz kıracağım. Dokusu muazzam oldu. Bu tarifi denerseniz benimle paylaşmayı unutmayın. Yaz atıştırmalıklarında hem içeceğim hem de kurabiyem çok keyifli, e, anlar yaşamanıza yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Benimelim videosunda tekrar görüşmek üzere. Ne diyorduk? Herkese kocaman sevgiler.